Merhaba arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Bugün Cumhurbaşkanlığı adaylığımızı koyduk. Umarım bazı partilileri kızdırmayız. Kuvvetle muhtemel karşı çıkanlar olacaktır buna. Bu arada e, Cumhurbaşkanlığı seçimi şarkımız da hazır. Sağ olsun Muhittin dayımız bize bir sürpriz yaptı. Gerçi dinlemedim ama e, bu konuşma arasında sizle ilk defa dinleyeceğim. Hemen açıyoruz.
Aç koynunu gireceğim, gireceğim dellenme. Dudağından öpeceğim, öpeceğim söylenme.
Alo, Muhittin dayı, Allah senin bin belanı vermesin. Sürpriz dediğim bu muydu ya? Ben Cumhurbaşkanlığı adaylığı diyorum, sen gitmişsin genel müdürlüğü. Kapattı ya şerefsiz.
Bir daha ağzına alma o lafı. Bir daha ağzına o lafı alma. Git ağzını da bir yıka. Git ağzını yıka, dişini de fırçala. Sakın ha Cumhurbaşkanı adayı olma. Sakın ha olma, sakın ha. Sakın ha olma. Sakın ha Cumhurbaşkanı adayı olma. Olma.